Ben yaptığınla ilgili konuşmayacağım. Yaptığınla yüzleşme şeklinle ilgili konuşacağım. Bu olayda senin hiçbir suçu yok biliyorsun değil mi? Hani demin derste bağırdın çağırdın ya. Bence buna gerek yoktu.
Ben sadece masada çöp olarak bırakılmış bir kağıdı aldım Oğulcan. Kimsenin hayalini falan çalmadım.
Kim sana böyle bir şey söyledi?
Asiye sınıfta hırsızmışım gibi baktı suratıma ama değilim işte. Ne birinin kağıdını çaldım ne birinin hayalini çaldım. Ben de kendi hayatımı kurtarmaya çalışıyorum.
Sen kendine inanmıyorsun abiciğim. O yüzden bütün bu sinir. Kimse sana bir şey demese de, suçlamasa da sen yaptığın saçma bir şey olduğunu biliyorsun zaten. Bunu bir düşün tamam? Konuşuruz sonra zaten. Ben hep yanındayım.
O ne ya?
Ne bileyim?
Burada da var.
Oy çok tatlı ya değil mi? Aşırı tatlı. Ben de sarılmadan yapamıyorum artık. Hı. Güzelim benim. Okulda da kendini yalnız hissetme istedim ha.
Ne diyorsun oğlum sen?
Geceleri sarılıp yatıyormuşsun ya. Sevgilini anlatıyordun hani.
Hayır Doruk böyle bir şey anlatmadı bana.
Ya o tarz bir şeyler işte. Yok başucunda yatıyormuş, yok bambaşka bir şeymiş. Kendi kulaklarımla duydum Asiye. Sevgilini kollamaya çalışma lütfen. Ama pardon bir dakika, bir dakika pardon. Sana güvenmeyen sevgilin demeliydim değil mi?
Sen yazdın.
Evet. Evet ben yazdım. Test ettim ilişkinizi işte oğlum. Ama maalesef sınıfta kaldınız gençler.
Sen kendini kim zannediyorsun da benim ilişkimi test ediyorsun? Ha? Gerizekalı.
Doruk tamam.
Tamam Doruk bulaşma boş ver. Derdin ne oğlum senin benimle? Anlatsana bir bana.
Derdim mi ne?
Benim derdim sensin Doruk. Komple sen ve senle ilgili her şey.
Berk tamam. Kendine gel.
Kendimdeyim ben Süsen. Sadece Doruk'a hak ettiğini yaşatmak istiyorum. Yaşatacağım da.
İyice kafayı yedi. Kime sataşacağını da şaşırdı.
Ya Süsen, sen arkadaşsın, bir şey mi söylesen, bir konuşsan falan, bu ne?
Şu an beni dinleyeceğini hiç zannetmiyorum. Doruk'a hala çok kızgın.
Seni nasıl takıntı etmiş böyle ya? Hakikaten ya. Artık ben de tutuluyorum ha buna. Ya baksanıza şuna. Bizi dinliyor. Asiye'nin yazısını taklit ediyor. Notunu alıyor. Benim önüme çıkarıyor. Ya akıllı mantıklı insanın yapacağı hareketler mi bunlar? Ruh hastası manyak.
Sen de bana inanacağın yerde Berk'in oyununa geldin. O kısmı ne yapacağız Doruk?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.